Anlat. Arzu'yla ne işler çeviriyorsunuz?
Kimsin sen ya? Arzu filan tanımıyorum ben.
Sakın bana oyun oynamaya kalkma. Ne işler çevirdiğinizi iyi biliyorum.
Dediğim gibi Arzu filan bilmiyorum. Artık siz onunla çözersiniz işte.
Demek Arzu bilmiyorsun ha? Ama ben sizin ne işler çevirdiğinizi biliyorum. Arzu'nun hafıza kaybı yalanını, ne dolaplar çevirdiğinizi, her şeyi biliyorum.
Bu manyağın Arzu'yla derdi ne ya?
Ne işler çevirdiğinizi ya şimdi bana burada söylersin ya da çiftliğe gideriz, Kenan'ın önünde söylersin. Eminim kocası da bu durumu çok merak ediyordur.
Sen... Sen olsun.
Kes sesini! Bana her şeyi anlat.
Arzu'yu uçurumdan atmaya çalışan adam sensin. Tabii ya. Ben de diyorum bu ne öfke bu ızdırap. Bak, bende bir emanetim var. Nerede buldun bunu biliyor musun? Arzu'nun düşüp kafasını vurduğu uçurum kenarında. Şimdi söyle bakalım, bu yüzüğün orada ne işi vardı ha? Ya da istersen gel gidelim. Kenan Bey anlat. Öyle daha heyecanlı olur ha?
Sen kimi tehdit ediyorsun lan? Kimi tehdit ettiğini sanıyorsun lan sen?
Ne oldu? Paçaların mı tutuştu sarı kafa?
Söyleyeceğim ona da. Daha fazla bekleyecek bir şey yok. Melih?
Ne oldu o zaman? Görüşürüz tekrar. İyi günler.
Melih? Melih kimdi o adam?
Bir arkadaşım burada olduğumu öğrenmiş, ziyaret etmek istemiş. İşle ilgili bir mesele.
Ay ben gidip şu yaramaz Midilli'ye bir bakayım.
Biraz yürüyelim mi?